Kadınların yedekleme politikası. Kadınların yedekleme politikası her daim güvenceyi garanti altına almak içindir. Bundan sebep tam anlamıyla sizi arzulamasa da veya ilişkide istedikleri dinamiklerin oluşmadığını düşünüyor olsalar da yine de sizinle irtibatta kalmaya devam edebilirler. Kesintisiz bir iletişim kurmazlar, hatta olabildiğince az iletişimi tercih ederler. Bu durum bazen kadından kadına değişkenlik gösterip size farklı şekilde aktarılabilir. Örneğin aşağılık kompleksine sahip bir kadınsa genelde istediği erkek modelinden gerekli karşılığı, istediği karşılığı almazsa o ilgiyi sizden alarak sizi bir aracı olarak kullanabilir. Kısacası sarsılan egosunu tamir edebilir ve sonra gidebilir. Sizse bu durum karşısında düz bir zihniyete sahip olduğunuz için idrak edemez, ne güzel gidiyorduk avuntusuyla apışıp kalırsınız. Ve peşine de ben mi bir yanlış yaptım diye düşünerek kendinizi yetersiz hissetmeye başlarsınız. Buna binaen de beklemede kalmayı tercih edersiniz. Yani dolaylı yoldan yedekte kalmaya kendinizi yine siz sürüklemiş olursunuz. Bir diğer örnek olarak karşınızdaki kadın sağmacıysa sizin uyanır gibi olduğunuzu anladığı dönemde, bunu fark ettiği dönemde sizi beslemeye başlar. üç gün susuz bırakıp bir bardak su verince susuz bırakanın o olduğunu unutup sizi hayata döndürenin o olduğunu düşünmeniz gibidir bu durum. Tek taraflı fayda sağladığınız sürece sizi iyi hissettiren ve gerçek bir erkek olduğunuzu size düşündürten bu kadın modeli sizin yalnızlığınızdan faydalanır. Kadına karşı gün yüzüne çıkarttığınız, belli ettiğiniz yalnızlığınızdan faydalanır. Çünkü burada yine muhtaç olgusu yaratırsınız. Ve bu olguyu da o kadın sonuna kadar sömürecektir. Siz bu kadın için sağlayıcı erkek profilisinizdir. Keza bu profil en son erkek siz kalsanız ancak o zaman kadının beraber olmak mecburiyetinde kalacağı bir modeldir. Şimdi bir de değinmek istediğim aslında kadının kafasında biten ayrılık aşamasına gelmiş ilişkilerde uygulanan duygusal manipülasyonlarla yedekleme politikası. Bu politikada genelde kadınlar ilişki size göre devam ederken biraz ara verelim, bana biraz zaman tanı, geleceğimiz hakkında düşünmek istiyorum, yalnız kalmaya ihtiyacım var, kendimi dinlemek istiyorum gibi sözler söyler. Ayrılık esnasında ise biliyorum beni senin kadar kimse sevmeyecek ya da tam tersi inan hiç kimseyi senin sevdiğim gibi sevemeyeceğim, çok iyi biliyorum bunu. Herhangi bir kişiyle görüşmeyi de hiç istemiyorum. Bu saatten sonra ilişki adına hiçbir şey aklımın ucundan dahi geçmez. Sen benim için artık bir sonsun gibi süslenmiş cümlelerle sizi rahatlatmayı tercih ederler. Bunun amacı da kapıyı aralık bırakmaktır. Sonucunda ise mutlaka ya sizden daha iyi olduğunu düşündüğü biriyle beraber olurlar, ilişki yaşarlar, yeni bir ilişkiye yelken açarlar. Ciddiye alınmadığını, duygusal yatırım yapacak değil de cinsellik anlamında kendini kullandıracağı erkeklere denk geldiğini ve bu durumunda kendisini kötü hissettirmesiyle beraber gerisin geri size dönmek için bu kapı aralık bırakılır. Bu çok sağlam ve işe yarar bir metottur. Çünkü siz garanti olarak gördüğü, tam anlamıyla arzulamadığı ancak garanti olarak gördüğü güvenli bir limansınız. Bu videonun sonuna şunu mutlaka eklemek istiyorum. Kadınlar yüzde yüz güvendiği erkeklere karşı arzu beslemezler. O yüzden yüzde seksende kalmanız iyidir. seksene yirmi kuralını uygulamanız her konuda iyidir. yüzde yüz sunulan güven kadınları rehavete kaptırır ve bu durumsa kadınlar için son derece sıkıcıdır. Grafikleri bir aşağı bir yukarı indirip kaldırmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.